Hatay Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi İskenderun Gençlik Merkezi'nde gençlere yönelik yangın eğitimi ve bilgilendirme sunumu gerçekleştirdi. Düzenlenen etkinlikte yangınların çıkış sebepleri, olası riskler ve bu durumlarla nasıl mücadele edilmesi gerektiği konusunda kapsamlı bilgiler aktarıldı. İtfaiye ekipleri özellikle yangınların nasıl başladığına ve en sık rastlanan yangın sebeplerine değindi. Elektrik kontağı, dikkatsizlik sonucu çıkan yangınlar ve açık alanlarda meydana gelen orman yangınları gibi farklı yangın türleri üzerinde duran uzmanlar gençlere yangın anında nasıl hareket etmeleri gerektiğini anlattı. Yangın sırasında alınacak ilk önlemler, acil durum ekipmanlarının kullanımı ve yangın anında güvenli tahliye yöntemleri gibi hayati bilgiler de sunumun önemli başlıkları arasındaydı.